Çözünürlük değiştirden özelleştir, özel çözünürlük oluştur. Buradan bin seksene bin seksen diyorsunuz. Buradan da kendi e, monitörünüz kaç hertzse onu yazabilirsiniz. Benim yetmiş beş olduğu için ellemiyorum burayı. Sonra test diyorsunuz. Ardından evet diyorsunuz. Buraya da tamam diyorsunuz. Ee, ayarlardan görüntü, görüntü modunu pencereli yapıyorsunuz. Çözünürlük bin dokuz yüz bin seksen, ee, boyut yöntemi de doldur yapıp uygula diyorsunuz arkadaşlar. bin seksene bin seksen özel kısmından oluşturduğunuz çözünürlüğü uygula diyorsunuz. Buradan evet diyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar programı açıyoruz. Yönetici olarak çalıştırıyoruz. Buradan Valorant'ı seçiyoruz. Valorant'ın arkada açık olması lazım. Style kısmından border'ı kapatıyoruz. Size kısmından da Maximize'i de seçiyoruz arkadaşlar.